Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Spor Kulübü Başkanı ÖNDER AKDAĞ, 10. Uluslararası Edirne Maratonu'nun zafer temasıyla 31 Ağustos 2025 tarihinde gerçekleşeceğini söyledi. Akdağ, Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Selimiye Meydanı'nda basın açıklaması gerçekleştirdi. Akdağ, Uluslararası Edirne Maratonu'nun bütçe sorunu olduğunu, organizasyona tam anlamıyla sahip çıkılmadığını ifade etti.
10'uncu kez 31 Ağustos 2025 tarihinde koşulacak Edirne Maratonu ve bu yıl 30 Ağustos Zafer Bayramı farkındalığıyla gerçekleşecek. Çünkü sporcular bir gün önce 30 Ağustos günü şehrimizde olacak. Yurt dışından, yurt içinden, farklı şehirlerden gelen insanlarla 30 Ağustos Zafer Bayramı coşkusunu birlikte yaşayacağız şehrimizde. Doğal olarak bu coşku ertesi gün bizim koşumuza da yansıyacak.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Edirne Maratonu'nu yine 1000 kişiyle bu yıl planlıyoruz. Çünkü her şey bütçeyle ilgili. Eğer gerçekten bu şehir tam anlamıyla bu organizasyona sahip çıkmış olsa bugün Edirne Maratonu 5000 kişilerle, belki daha fazla rakamlarla ve farklı kategorileriyle koşulacak bir organizasyon haline gelmişti. Bu potansiyel var Edirne'de. Bizde de bu organizasyon kabiliyeti var. Biliyorsunuz 10 senedir artık sorunsuz bir şekilde, kusursuz bir uluslararası nitelikte bir etkinlik gerçekleştiriyoruz.